Satış itirazları ile nasıl başa çıkacağımıza bir bakalım isterseniz. Satışın kaçtığı ve müşterinin kaçırıldığı temel yerlerden bir tanesi de satış adımlarında itirazların ele alınması ve bunların sonuçlandırılamamasıdır. Maalesef ki satıcı etkin dinlemediği için, yeteri kadar soru sormadığı ya da itirazların sonucunda gerçek ihtiyaca yönelik bir kanıt sunamadığı için satış kaçar. İtirazları dinlemek, müşteriyle satıcı arasındaki gerilimi azaltmak, itirazın ana kaynağını anlamak için sorular sormak, gerçek ya da yanlış itirazları ayırt etmek, gerçek itirazlar için kanıtlar ortaya koyabilmek ve müşteriyle anlaşma sağlamak itirazların ele alınmasında gerekli olan adımlardır. İtirazları ele alırken kullanmamız gereken elbette ki bazı taktikler vardır. Bunlar, ilk yapılan itirazlar sonradan geleceklerin sinyalidir ve her zaman diğerlerinden daha az önceliklidir. Bunlarla hemen cevap vermek için uğraşmamak gerekir. Bütün itirazları tek tek ele alıp cevaplamak gerekiyor. Cevap vermeden önce en az 3 saniye bekleyin. Bu müşteriyi dikkatli dinlemenize ve ne demek istediğine tam olarak odaklanmanıza yarayacaktır. İtirazı kabul edin ve bu kabulün enerjisiyle ilerleyin. Müşterinin duygusunu kabul edin. İtirazın içeriğine odaklanmayın. Konuyu mümkünse hikaye ile anlatın. Gerçeklerle yüzleşmekten kaçmayın. Panik durumunda ise kesinlikle ve kesinlikle hızlı cevap vermeye kalkışmayın. Bunları yaptığınız takdirde itirazları yönetmeyi başaracaksınız. Unutmayın ki her ele alınan ve sonuçlandırılan itiraz müşterinin satın almasını muhakkak kolaylaştıracaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum.